Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 3. bölümündeyiz. Uzun zamandan sonra Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda Aras var. Biliyorsunuz en son kendi kendime oynuyordum. Bugün Aras'la birlikte oynayacağız. Arkadaşlar Aras bana iyicene oyunu öğretti. İyicene ben oyunu öğrendim. Karakterler falan açtım şöyle. 6 tane karakterim var. Ve Star Yolu diye bir şey eklemişler. Ağızlarına sıçayım onların. Bakayım bu Star Yolu'na. Jackie, Colt, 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 Colt nerelerde Colt? Eskiden Colt'u kullanıyordum ben.
Evet, Colt'u çok seviyordun eskiden.
Artık Poco'yu seviyorum. Poco hastasıyım.
Şimdi Poco'yu neden seviyorsun biliyor musun?
Niye biliyor musun?
Çünkü ultisi şey yapıyor.
Ondan değil. Ulti ne abi? Özellik ne özelliği ya şey. Ne? Süper güç. Ulti Mobile Legends'ta veya Wild Rift'ta geçerli. Ben ne diyecektim onu unuttum. Arkadaşlar Poco'yu ben de piyanistim ya, piyanisti demeyeyim. Aras bir sus. Gerizekalı çocuk.
Ultin geldi mi?
Ulti ne var ya şimdi. Bir sus da anlatayım.
Tamam.
Çünkü ben piyano kursuna gidiyorum arkadaşlar. O yüzden Poco da müzikal olduğu için. Müzikal. Hayır, onları ben alacağım dostum. Ne vuruyorsun lan?
El Primo'nun teki geldi.
Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan? Ananı satayım.
El Primo'nun teki geldi. Hayır, öldüm.
Aa, ben de öleceğim. Senin gelmeni bekliyorum. Ne kadar sinsiyim. Nerede olan o? Osmanlı torunu değiliz lan biz.
<laughs> Osmanlı torunu olan biziz.
Allah!
Allahu Ekber.
El Primo ağzımıza dirsek attı, havaya uçtuk.
<laughs> Montaj, montaj bilseydin bunu yapardın her şey montajla.
El Primo 10 şey olmuş hayvan bu, öküz öküz. Gel lan. Gel lan. Trek. Gel lan.
Aa, dur, ben bunu biliyorum. Bu Barley'nin canları çok az oluyor. Öldürdüm.
He. Adamın benim 9 adamın 10 taş, güç taşı var. Adam bizi yenemedi MK. MK ne demek olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Bir savaş kazan. <laughs> Ah, yeni kademe atladım.
Ödüller.
10 elmas.
3 60 bin hasar ver, çift hesaplaşma, tamam.
Kaç lazım bana? Sütüyü açma.
Kapa çeneni ya.
Senin kaç kupan var?
6693. <laughs>
Arkadaşlar adam hayatını Brawl Stars'a vermiş ya.
Eskiden Brawl Stars delisiydim ya.
Cidden delisi yine. Delisiyin.
Görevlere bak.
Sezon sonuna 42 gün. Oha, bir buçuk ay. Bu video arkadaşlar kısa olmayacak. Ya o kadar kısa olmayacak. 40 dakika falan yaparız belki. Belki. Gir ya.
Girdim.
Sana bağırmayı çok seviyorum.
Mystery at the Hop. <laughs>
Kulübedeki gizem.
Karizma BS. Tüm takımlar birbirine karşı. Yani ben de mi sana karşıyım?
Biz takımız. Başka takımlara karşıyız. Seni aptal.
Takım diyor zaten.
Takımız oğlum zaten işte.
Sutu var.
Ne oluyor oğlum, içeride evi yıkıyorlar.
Ha, ölüyorum ben.
Adam. Evet arkadaşlar, önceki maçta bir tane sakız topu attılar. Nerede kalmıştım? Evet arkadaşlar, bize bir tane sakız topu attılar. Bir de bir tane yumruk attılar. Ezildik biz orada, arada kaldık, arada kaynadık. O yüzden hepimiz farklı karakterlere değiştik. Her maç farklı karaktere girmeyi düşünüyorum. Arası bilemem. O zaten sürekli yapıyor. Yeni maça girelim. Ben Darly diye bir karakter oldum. Başladık.
Darly.
Uzatma. Jessie çok gereksiz bir karakter bence. Şimdi şu aksesuarı şunların üzerine deneyeceğim. Uf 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 uf, arada kaynadım.
Uf.
Adamları öldürdüm. Güç toplarını kaptırdık lan.
Hesaplaşma. İki tane.
Aptal.
En azından kupa kazandık.
En azından ikinci olduk.
Evet. Kupa kazandık henüz.
Çok sıcak ya, bende kot pantolon var arkadaşlar.
Tekrar oyna.
Allah Allah. <clears throat> Sen güç toplarını topla. Ben middle'a doğru gidiyorum.
Bu aksesuar hani etrafımda dönüyorum hasar veriyor ya, kutularda işe yarıyor mu?
Ne?
Kutularda işe yarıyor mu bu aksesuar? Kutuları kırmada.
İşe yarıyor tabii.
Johnny Madesi.
Hayır onu yapma.
Allah! Niye öldüm ben?
O çok güçlü bir karakter.
Ne yapayım? Bak telefonunu kırarım lan onun. Ya göre tanıdığımı sandım ki çıktım bak.
Yeni karakter seç.
Aa dur, Poco'yu güçlendirebilirim.
Heh.
Poco'yu güçlendireceğim tabii ki.
Ben bilgisayar oldum.
Aksesuar 7. seviyede açılıyor. Yıldız gücü 9. Eşya 10. Bu da 11. Bu eşyalar iyi herhalde 10. 11. de açıldığına göre. Hangi karakter olayım? Jesse olayım mı? Shelly olmam. Nita hiç olmam. El Primo olayım. Şu yatağı açsak mı ya? Şurayı açayım sadece. Şu kaktüs de öğretmen gibi duruyor mu?
<laughs> Zaten o öğretmen ha.
Aa, internet hatası. Şimdi o daha fazla sürer.
Öldük.
Ölmedik. Adam niye ateş etmiyor lan?
Edgar'ın dibi geldi. Kaç.
Allah Allah.
Onu öldürürsen ölür ha o.
Allah.
Ölürsün. Ölürsün.
Ölmem. Ölürüm.
Tamam.
Ondan sonra da gelmiş. Bak ilk kal. Kazanalım şu maçı da, benim başarı veriyor çünkü.
Adam yapıyor. Şundan da ama nereye şundan? Ay.
Aa, Poco demin kullandım.
Not over.
O müzik notası çok. Aa!
Onu al oradan.
Aa, güç topu.
Kaç.
Kaçtım. Şurada biraz canım da olsun.
Get ready.
Allah ateş attı. Tek yedi ateşten.
<laughs> Ben de mi o karakter?
Adamın 17 güç topu var. Tabi ölürüz. Oğlum bunlar niye 18 güç topu var?
Ah!
Tekleyeceğim.
Allah! Nasıl bir yumruğu var la onun? Neyse ikinci olduk en azından.
Evet. 13 rütbeyim.
Ben de 12 rütbeyim, ne olmuş? Anladık kardeşim, El Primo.
Görev.
O iki tane. 10 elmas.
Bir tane 95.
640 aldım.
810.
15 elmasım var. Dükkana gidelim bakalım.
22.
Elmasları nasıl harcayabilirim?
Dur. Yeni karakter alıyorum.
Stu. Stu güzel mi?
Güzel karakter. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Mortis. Yeni bana dur. Mortis alacağım. Yeni karakterim Stu'yla oynayayım.
Ben de yeni karakter açacağım. Jessie. Hadi Jessie ile oynayacağım. Jessie'yi çok sevmiyorum ama. Heh. Ben diyorum ki niye hareket etmiyor? Ana mermiler sekiyor. Aa, burada iki kişi var. Öleceğim.
Bir dakikada onu öldürdüm. Stu'daki bir özellik vardı.
Aha, guardiyan attım.
Stu'da bir tane özellik var bu arada.
Gardiyan attım. Gardiyan. Ne kızıyorsun?
Bir tane vurdum mu şey oluyor. Hemen ulti de oluyor bir tane vurdum mu.
Ne yapabilirim?
Yani çok iyi bir karakter.
Ne yapabilirim? Aa, o da Jessie. Ya şunun
Kardeşisiniz. Öldü. Zaten öldüler. Bir takımın birinci oldu.
60.000 hasar ver görevini yaptım.
Oh, you crazy. Bir tane daha kademe atladı.
O 95. Jackie istemiyorum ben abi. Jackie kötü. Ne dediği bile anlaşılmıyor. Tane kada work diyor.
<laughs> Tane karımı.
Brawl Pass'ın 30. kademesinde açılır. 30. kademe ne?
<coughs>
Oha, şu oklu kuşa 925 gerekiyormuş. Yuh. Şuna orakçı kuş.
Orakçı kuş.
Undertale'da orakçı kuş diye bir şey var.
Nasıl? Kim o?
Undertale'da.
Undertale'da o kim?
İyi sonunda çıkıyor.
He.
True Lab'da çıkıyor oğlum, bilmiyor musun Undertale'ı?
Darli seçsene. Onun
Poco sıra Poco'da.
Pak.
Arkadaşlar bir Undertale'ın yapımcısı olarak söylüyorum. Undertale'ı güncelleştirmiyorum artık, bir Undertale'ım. Ben Undertale'ın yapımcısıyım. <clears throat> Bilmeyenleriniz varsa. Şimdi çok kişi diyecek ben <laughs> tabii kardeşim ben de Aras Kargo'yum. Ama Undertale'ın yapımcısıyım, ben inanmayan inanmayan. Ya kardeşim, Undertale'ın yapımcısı olmasam zaten montajda ekrana değilim yazısını yaparım. Tıpkı şeydeki gibi ben ne yapıyorum lan, bunların üzerlerine atlıyorum. <clears throat>
Hayır, öldüm.
Ne yapayım? Gel buraya.
Peki bence alabilirsin.
Alırım tabi. Gel. Ya gel.
Ya Poco geldi.
Aa, biri Mitoz bölümüme geçiriyor bunlar.
Oğlum beni bekle. Geliyorum.
Ama öldü o, öldü.
Tamam öldü.
Orakçı kuş öldü.
Biz iyi takım olduk.
<clears throat> Özel etkinlikler. Bir maç daha atalım arkadaşlar, bitirelim.
Görev değil.
40 dakika oldu söylemiştim. Ama olmayacak.
Tamam. Görevleri değiştirmiştim de.
Ne?
Beğenmediğim bir görevi değiştirebiliyorum.
Ben de değiştirebiliyorum. Aa, Darwin diye bir Poco var.
<laughs> Aynen, Darwin diye bir Poco var.
Darwin geldi. Gumball'ın dünyasından çıktı.
<laughs> Ben de eskiden Brawl Stars oynamıştım. İsmimi ne koydum biliyor musun?
Söyleme.
<laughs> Tamam.
Aa, Darwin HYP'nin Nagaya'yı öldürdü. Ya Nita bir dur ya, akıl hastası ya. Trek o benim şeyim. Ver lan. Güç topumu çaldı. Gel lan. Trek güç topumu çaldı ya.
En azından.
Oğlum bak seni öldürürüm, kemiğini kırarım senin Nita.
Oha.
Ya mitoz bölünme getiriyor bunlar, yemin ediyorum ya. Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Oğlum sen kimsin oğlum? Oğlum kimsin sen? Salak şey. AMC. Ah! Önümüze geleni Jazz.
Bu arada bir şey söyle. Sen de bu karakter olsaydın ne olurdu biliyor musun?
Ne olurdu?
Biz her... <laughs>
Ezreal hiper ölüm tanrısı olurduk.
Evet. <laughs> Neredesiniz lan?
A4. A4 kağıdı kaçsana.
Ne?
A4 kağıdı gel buraya. Geber.
Barley A4 kağıdı bildiğin ya.
Bu arada arkadaşlar ben Bedtime Trio oynarken Papyrus'a ölünce Papyrus'a ölüyordum bir aralar. Diyordum ki boş yapma lan papyrus bitkisi. Papyrus bitkisi. Oh, al özel etkinlikler. Bu etkinlikleri takımlar halinde Bu etkinlik takımlar halinde oynanamaz.
Neredeyim?
Aa, 185 güç şeyi. Güç topu. Keşke Jesse'yi güçlendirmeseydim lan. Aa, güçlendiriyorum Poco'yu. Aksesuar. Hangisini alayım? Poco ve yakındaki tüm arkadaş 5 saniye boyunca saniyede 400 puan iyileşir. 400, 2000 can. Hiçbir şey değil. Hayır. Bu ne? Geniş bir alanda 4 savaşçıların üzerindeki kötü etkileri kaldırır ve 2 saniye boyunca bu tür etkilere karşı koruma sağlar. E bok gibi bu Poco'nun eşyaları. Bence akort cihazını mı alayım? Hangisini alayım?
Sen hangisini almak istersen.
Hangisi daha iyi? Ben sana soruyorum. 50 yıllık Brawl Stars'çısın. Akort cihazı daha mı iyi?
Bence onu al.
Lan sen hiç Poco'yla oynamadın mı küçükken?
<laughs> Poco, oğlum Poco'yla hiç oynamadım ki. Bak istersen rütbesini göstereyim.
Rütbe 11 anasını satayım. Çok oynamışsın. Hadi o zaman. Akort cihazını alıyorum. İyi de saniye boyunca 400 puan geçiyor. Yani 2000 can çok az. Benim süper gücümle yani daha çok can iyileşirler. Neyse bakalım. Bu etkinlikleri ben niye açamıyorum? Video uygulaması nereye gitti? Şunlara bir bakacağım. Büyük oyun, yanan kibrit, duello demir merkezi. Büyük oyuna bir bakayım.
Oynuyorum takımla. Ana elmas kapmacaya geçti. Evet, cidden oynayamıyormuşum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve abone olup like butonunu çökertmeyi, parçalamayı, yok etmeyi unutmayın. Memeli Hakan. Ananı sikeyim. Neyse yeter.